Narsiste bulunmayan, asla var olmayan, özellikle empat bireylere yani kurbanlarına karşı asla uygulamadıkları iki önemli özellikleri var. Bunlardan birincisi körlük, diğeri sağırlık. Ne yaparsanız yapın, ne kadar fedakarlık gösterirseniz gösterin, ağzınızda kuş tutarsanız kuş tutun, hiçbir şekilde narsist birey sizin yaptığınız hiçbir fedakarlığı görmez. Gözüne hiçbir şey gelmez. Ne yaparsanız yapın, siz ona bunları yapmakla sorumlusunuz. Onun için sizin varlığınızın ya da yaptıklarınızın hiçbir şekilde bir önemi, bir değeri, bir kıymeti yoktur. İkincisi ise sağırlık. Ne olay yaşanırsa yaşansın, aranızda ne olup biterse bitsin. Sizin yaptığınız hiçbir açıklamanın, yapmış olduğunuz hiçbir e, olayı toparlama endi- çabanızın hiçbir şekilde duymazlar, işitmezler, sağırdırlar. Ve bu sağırlıkları emin olun yalnızca size karşıdır. Ama kendi menfaatleri söz konusu olduğu zaman, kendi çıkarları söz konusu olduğu zaman emin olun ki onlardan daha adaletli, onlardan daha iyi gören, daha iyi duyan, daha iyi işiten bir birey söz konusu değildir. Yalnızca kendi menfaatleri söz konusu olduğu zaman. Ama siz şöyle bir karar almak zorundasınız. Sizin yaptığınız her şeye kör ve sağır olan bu bireyi hayatınızda tutmaya devam edecek misiniz, etmeyecek misiniz? Allah'a emanetsiniz.